Evet can dostlar, merhaba. Bu Marmaris, Muğla, Fethiye ve Antalya gezimizde biliyorsunuz birinci durağımız sizinle paylaşmıştık. Marmaris Sakar'dı. Şimdi de Muğla'nın şirin bir kasabası, daha doğrusu en iyi kasabalarından biri, bedelerinden biri Köyceğiz'deyiz. Ve Köyceğiz'i de akşam geldik Köyceğiz'e. Köyceğiz'i bayağı sevdik, dedik ki Köyceğiz'de bugün kalalım, kaldık. Gördüğünüz gibi işte kaldığımız yerde cennet gibi bir yer. Yanımızda hemen ceviz ağaçları var, işte yeşilliklerin, narinciyelerin içinde yan tarafta ufak bir su akıyor. Belki size sesi geliyordur. Biz böyle Köyceğiz Gölü'nü, Köyceğiz'in içini değil de köylerine çıkalım istedik. Köylerini görüntüleyelim istedik. Gezelim istedik daha doğrusu. Çünkü Ege'nin bütün folklorunu, yaşayış tarzını, giysilerini, yöresel yemeklerini yansıtan burada Köyceğiz'in köyleriymiş. Biz de tam bilmiyoruz tabii. Gezip bir görelim istedik. Burada bir 5 dakikalık bir zaman da buldum. Ben sizinle çok önemli bu İnlice gezimizde sizinle şu kitabı paylaşmıştım. Tanıtımını yapmıştım. Charles Dickens'ın İngiliz edebiyatının ünlü yazarlarından, yani eserleri dünya klasikleri arasında olan bir İngiliz yazarının İki Şehrin Hikayesi, İki Şehrin Hikayesi kitabını böyle gezide yanıma aldığım kitapların arasına almıştım. Okurum diye. Tesadüfen kitapların en üstündeydi. Ben de ondan başlamıştım. Ama bir türlü bırakamadım bu kitabı. Bu kitabın çok önemli bir mesajı var. Bizimle uyuşan tarafı var. Onu sizinle paylaşmak istemiştim. Böyle bir şeyle, vesileyle sizinle paylaşayım dedim. Yalnız şu kitabın <laughs> okuduğum sayfalarını belki geriye dönüp defalarca okuduğum paragraflar, sayfalar var. Ve çok ama çok bizim şu anki yaşadığımız dönemle sanki birebir örtüşen, sanki birebir kopyalanmış, yapıştırılmış bir hayat ve bir zaman, bir çağ içindeyiz. Bence bu kitabın da en can alıcı yeri ilk paragrafı, oranın bunun ana fikri, vermek istediği mesajın en can alıcı yeri bence. Sizinle birebir burayı paylaşmak istedim. Bakın biz kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Bu roman, bir roman türü, yazarın bir roman türü kitabı. Bu 1700'lü yılları anlatıyor canım arkadaşlarım. Bakın biz halen 1700'lerdeymişiz. 1775 yılı, yani Fransız İhtilali'nin olma zamanları bir an önceki Fransa ile İngiltere'nin iki ülkenin arasındaki sosyolojik, ekonomik ve ideolojik farkları anlatan bir roman. Şimdi ilk paragrafına gelelim. Aynen kitapta olduğu gibi size aktarmak istedim. Can alıcı bir şey. Beni çok etkilemişti. Kitabın sonundan doğru tekrar bu paragrafa geldim. Sizinle paylaşmak istedim. Sizinle birebir sizinle paylaşacağım. Aynen kitaptan okuyorum. Zamanların en iyisiydi, hem de en kötüsü. Akıl çağıydı, hem de budalalık çağı. İnanç çağıydı, aynı zamanda hem de inkar çağı. Bir taraftan aydınlık, bir taraftan da karanlık bir mevsim yaşanıyordu. Umudun baharıydı, yeis'in kışı. Yeis kelimesi size şey gelebilir. Yeis, umudun tükendiği en son an, artık kahroluşun olduğu, hiçbir şey olmaz artık dediğin, tükendiğin, direnişi bıraktığın an, yeis'in anı. Bir de onun kışını düşünün. Her şeyimiz vardı, burası çok önemli. Her şeyimiz vardı ama hiçbir şeyimiz yoktu. Hepimiz doğruca cennete gidiyorduk, hem de cehenneme. Bir daha okuyorum. Hepimiz doğruca cennete gidiyorduk, hem de cehenneme. Kısaca o çağ bu devre öyle benziyordu ki sesi en çok çıkan otoriteler iyisiyle kötüsüyle ikisinin mukayesesinin sadece üstünlük bağlamında yapılmasından ısrar ediyorlardı. İngiltere tahtında koca çeneli bir kral, çirkin simalı bir kraliçe oturuyordu. Fransa tahtındaysa yine koca çeneli bir kral, güzel yüzlü bir kraliçe oturuyordu. Her iki ülkede de gününü zevk ve sefa içinde geçiren bir elleri yağda, bir elleri balda devlet adamlarına göre her şeyin ilelebet böyle gideceği gün gibi aşikardı. 1775 yılıydı. Can dostlar, günümüzde ne kadar birebir örtüşüyor değil mi? Şimdi burada sohbetimizi bitirelim. Hadi araştıralım şimdi hangi köylerde neler varmış bu güzel, bu şirin Köyceğiz'imizde. Hadi canım.